Sessiz olmamız gerek. Her an bizi birisi görebilir.
Tamam Berca abla, ben çok güvenlikliyim. Birisi gelirse bu kaçmayı onun kafasına geçireceğim.
Tamam dur. Ya ne yapıyorsun? Ses yapma, ses yapma. Allah'ım ya, ben seni nereden yanıma aldım?
Tamam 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 pardon, ben ne bileyim kendimi kaptırdım bir an müzik aleti görünce dayanamadım.
<laughs> Gel gel. Şuradan camları kırıp içeriye geçmemiz gerek. Ne yapıyorsun? Ben camları kırıyorum. Sen böyle mi ekibiz biz şu anda? İkimiz de ayrı yerden gidiyoruz.
Tamam tamam birlikte gidiyoruz. Ee, nereden gidelim Berca Hanım?
Buradan buradan gel. Kapıyı kırabilir miyiz?
Hayır, çok ses çıkarır. En iyisi duvarı kırmak.
Tamam o zaman şu duvarı kıralım. Ha, gel bakalım. Hii, eyvah gel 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 gel. Arkamdan yürü bak. Sakın ayrılma peşimden.
Tamam değil, ayrılmıyorum komutanım.
<laughs> Gel gel. Ses yapma. Koş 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 koş. Sessiz bir şekilde bakacağız. Hii, güvenlik var mı? Aa, yorum. Yorum gördüm yorum. Koş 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 koş. Gel yorum var şurada. Yorumu okuyalım. Heh, kim yazmış? Deniz Özavcı yazmış. İki saat önce. Berca abla lütfen korkunç saklambaç çeker misin? Lütfen demiş. Seni çok seviyorum demiş. Bir sürü de çok yazmış. Teşekkür ederim güzel yorum için Denizciğim. Çok sağ ol canım arkadaşlarım. Sizler de böyle güzel yorumlar yazarsanız bir sonraki videoda yorumunuz gözükebilir. Biz şimdi gizli bir görevdeyiz. Kız bebek Sonic'le arkadaşlarımızın başı dertte, tehlikede. Onları kurtaracağız hapishaneden. Şimdi e, Aslı polis nerede sence?
Ee, burada olabilir mi? Bu camı ilk koyayım mı?
Dur dur şuradan en baştan başlayalım. Buraya koy bakayım. İlk önce bu delikten bakalım.
Tamam değil, buraya merdiven koyacağım. Ben bakacağım. Anam, anam göremedim ya.
Ya merdivenleri koysana. Hazırlıksız mı geldik yoksa?
Hayır hayır, koyuyorum, koydum.
Heh, tamam şimdi bakacağız. Bak sakın Aslı polise yakalanmayalım. <gasps> Aa, ay bebek Sonic.
Ne? Bebek Sonic aşkım, seni kurtaracağım.
Dur sakin ol bekle. Aslı polis bizi görürse bizi de hapseder buraya. Sakın bak yakalanmamamız gerek.
Tamam, ne yapacağız Berca abla? Bebek Sonic aşkımı kurtaracağız. Nasıl kurtaracağız?
Hey, kapı açılma sesi. Nereden geldi o ses?
Eyvah, geliyor galiba.
Saklan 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 saklan. Saklan. Blok var mı blok? Çabuk çabuk önümüze blok koy. Çabuk. Şimdi gelir görür mörür bizi.
Ay ay, kim var orada? Hey!
Eyvah ne yapacağız kız bebek? Çabuk yere at yere at yere at.
Berca abla, kalkacak mı? Kimse gelmiyor. Kalk artık.
Gelmiyor mu? Nasıl ya? Kapı sesi geldi ama.
Ya yok, kimse yok, bak önüne.
Aa, doğru yokmuş. Tamam gel. Şimdi şu cama merdiven koyacağız. Buraya tırmanacağız.
Tamam, geliyorum. Buraya mı koyayım?
Evet evet buraya koy. Koy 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 koy. Tam bekle şimdi ben buraya tırmanacağım. Başka merdiven yok mu? Ee burası boş. Burası yine aynı yer. Sanırım şu cam. Ha, of ya göremedim. Buraya da koyman gerek kız bebek.
Bir dakika, şu merdiveni alayım. Sonra buraya koyayım.
Koy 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 çabuk çabuk hadi ya yakalanacağız.
Tamam ya, koyuyorum işte.
Bak ya. Böyle mi koyulur merdiven?
Nasıl konu işte, böyle çık işte. Bakın. Ah, Berca abla, yemin bile burada.
Orada mı? Dur bakayım ben de. Koş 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 koş. Bir dakika.
Aa, göremiyorum ki ama bu Aslı polis de olmayabilir. Bakayım. Of ya, hiç kafasını da çevirmiyor. Ne yapıyor ki orada?
Televizyon izliyor televizyon. Bak bak Berca abla, gördün mü? Televizyon izliyor.
Yahu dur yana kay bakayım. Hah bakayım. Aa evet, televizyon var galiba orada. <gasps> Tamam, bu kesin Aslı polis, saçlarının önünü gördüm. Kesin o. Tamam, ne yapacağız şimdi? Onun odası burada. Hmm, e, hapishanedeki arkadaşlarımız burada. O zaman gel kız bebek Sonic. Şuradan camdan girelim.
Ya aşağı düştüm aşağı.
Gel gel. Şu camı kırarak içeriye gireceğiz. Şöyle kıralım ama yok, çok ses olur. Gel blok kırarak gireceğiz. Cam iptal, cam iptal. Camdan çok ses çıkar.
Kırdım bile, gel. Kimse gelmiyor. Hadi arkadaşlarımızı kurtaralım. Bebek Sonic canım benim, aşkım bebeğim benim.
Sus sus sus, ses yapma. Ses yapma dedikçe bu daha fazla ses yapıyor. Koş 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 koş. Heh, ha? Aa, Huggy Wuggy. Merhaba Huggy Wuggy. Ama seni kurtaramayacağım. Üzgünüm.
Ama benim kimsem yok. Babam da yok.
Aa, yazık ya, Huggy Wuggy'nin çocuğu. Bunu sonra düşüneceğiz. Gel ilk önce arkadaşlarımızı kurtaralım kız büyük. Koş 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 koş. Şimdi şu mining drill neredeydi? Heh, gel gel, gitmesene o tarafa ya, manyak mısın sen?
Tamam gitmiyorum. Bebek Sonic aşkım nerede? Bebek Sonic kurtaralım. Aşkım tamam buradasın.
Tamam. Hop kırdım. Hah, eyvah çok ses yaptık. Çabuk bebek Sonic'le gelin kız bebek Sonic, saklamamız gerek. Bayağı ses yaptık. Kesin birazdan Aslı polis buraya gelir. Nereye saklanabiliriz ki? Koşun koşun, neredesiniz? Yahu gelsenize.
Geldik Berca abla geldik, bebek Sonic de geldi. Nereye saklanacağız?
Hmm, şuraya aç kız bebek Sonic. Şurada bir yer yapalım. Çabuk çabuk çabuk. Aslı polis kesin birazdan gelir. Çabuk ol, çabuk çabuk. Bakayım ben geliyor mu? Hii, eyvah geliyor galiba. Nereye gittin? Heh. Oh be tamam. Ee, bebek Sonic nerede?
Geliyor geliyor burada Berca abla.
Tamam saklanalım birazcık. Umarım Aslı polis bizim sesimizi duymamıştır.
Of ya, canım çok sıkıldı. Çıkalım artık buradan. Hava şiş kaldı.
Tamam ama sessiz olmamız gerek. Bizi görürse kesin bizi de hapse atar.
Tamam tamam. Ben şimdi o zaman aklımda bir fikir var. Buradan gitmek yerine yerin altından gideceğiz.
Yerin altından mı? Emin misin?
Evet, şimdi buradan bir delik oluşturacak arkadaşlarımızın yerine gidebiliriz.
Eyvah Aslı polis. Vallahi gördüm aşağıda. Çabuk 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 kas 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 kas. Çabuk geç. Burası yere iniyor. Kas kas kas, en aşağı en aşağı en aşağı. Oh tamam, üstümüze kapatalım. Görecek yoksa bizi. Tamam kapattım. Ne oluyor? Heh. Ha? O ne? Sen mi yaptın?
Tamam tamam ben yaptım ama ayak sesi geliyor. Ses yapma.
Eyvah duyuyorum ayak seslerini. Kas kas aşağı doğru inelim. Aşağıdan kurtarırız arkadaşlarımızı. Şöyle şu tarafa doğru gidersek bence arkadaşlarımıza ulaşabiliriz. Bak duyuyor musun? Kesildi şu an ayak sesi. Yoksa sesimize mi kesildi?
Hey! Burada her şey yolunda mı?
Hey, ah ay korktum ya. Bebek Sonic mi?
<laughs> Berca abla dedim ya bebek Sonic de geliyor diye.
Ne bileyim ya, unutmuşum ben bebek Sonic. Tamam gelin, ses yapmadan, tamam mı ekibim? Hemen şöyle sessiz bir şekilde diğer arkadaşlarımızı da kurtarmamız lazım. Bu arada canım arkadaşlarım hoş geldiniz tekrardan. Biz neden böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü arkadaşlarımız suçsuz olduğu halde Aslı polise gelmişler. Bir şey olmuş yani, kafasında bir, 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 bir şey olmuş. O yüzden herhalde kafası gitmiş Aslı polisin. Arkadaşlarımız suçsuz yere hapse atmış. Şu an onları kurtarmaya çalışıyoruz. Hadi hadi daha hızlı olsana be.
<laughs> Tamam yoruldum da birazcık yapıyorum. Hemen kaçıyorum.
Sence bir dakika bir matematik yapacağım. Şimdi kaç blok geldik? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on blok oluyor burasıyla birlikte. Sence üstümüzde birisi var mıdır diyecektim. Daha kapının oraya gelmişiz. Çabuk kapat. <gasps> Ah, gördün mü acaba bizi üstümüzden geçti.
Yok ya görse geleydi.
Ay kız Bekleyin, nasıl korktum ya. Üstümüzden geçti. İyi Allah'tan görmedi, yoksa var ya kesin hapse atacaktı bizi.
Tamam şimdi buradan çıkacak.
Hayır, gel şuraya çabuk geç içeri.
Hayır bizim kapı kapı. Oh, az kalsın görüyordum, yemin ederim görünüyordu.
Yahu dikkat et, dikkat dikkat et diyorum sana. Düzgün geç bakayım sen benim arkama, ben birazcık kazacağım. Heh, şöyle sessiz bir şekilde arkadaşlar kazalım. Bu kız Beksen'e güven olmaz ya. Ay, eyvah, su basmış burayı. Şöyle şu suyu ilk önce bir durduralım bakalım. Heh, sağ ol. Hmm, buradan çıksak acaba bir tane hapisin önüne gelebilir miyiz? Bence geliriz ya. Dur şuraya da şöyle bir blok koyalım. Heh, tamam, şimdi şurayı bir kazalım bakalım. Ah, eyvah, çabuk kapat kapat kapat. Eyvah çok kötü. Oh, oy, nereye geldik biz öyle ya?
Ya ha, bizim kaçacağımız hapishaneyi ben Amloş'un yanına çıkıverdik.
<laughs> Gerçekten Şiin Emiro'su, Şiin Emiro'su iyi ki hapsetmiş buraya. İyi olmuş ona. Oh oh olsun. Nereye gidiyorsun? Nereye? Dümdüz gideceğiz. Hapishaneler bu tarafta.
Ama burada bir yol var. Burada bir yol varsa demek ki burada bir şey var.
Hayır ya, ne olacak? Burası bildiğin tuvaletlerin suyu.
He? Tuvalet suyu mu? Yani benim o kaka yaptığım tuvaletin suyu mu?
Evet, onun suyu. İğrenç yani. O yüzden buradan hemen bir an önce çıkalım. Hey, eyvah, ne oldu?
He? Ayşe polis, Ayşe polis yoksa arkadaşlarımıza zarar mı veriyor?
Yok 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 yok. Aa, Aslı polis arkadaşlarımıza zarar vermiyordur bence. O kadar da değil yani. Geç geç çabuk. Şimdi nereye kazacağız?
Berca abla hadi gel bebek Sonic'i kurtardık, çıkış yolundan kaçalım.
Hayır. Gel bakayım buraya. Öyle şey mi olur? İçeride iyi insanlar var, görmedin mi? Emiros falan da içerideydi.
Ee, tamam bir bakalım listemize. Ay sana da vereyim, sen de bak.
Tamam, bana da ver bakayım. İstek ay hapse hapishanedeki arkadaşlarımız kimlermiş? Onlara bir bakalım.
Al attım Berca abla, attım attım.
Nerede nerede? Ver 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 ver. Heh, bakalım kimler varmış.
En, Ange, Angela var. Angel ne ya? Angela olması lazım. Galiba kız bebek Sonic yanlış yazmış. Tom var. Emiros var. Sheen Emiros var. Bebek Baldi var. Bebek Sonic var. Sonic var. <gasps> Sonic de var. Biz Sonic'i görmedik bile.
Ya ne yapacak? Gitsek bence daha iyi olur ya.
Yahu kız bebek Sonic gelir misin buraya? Öyle iş mi olur?
Tamam gel. Buradan tekrar gireceğiz ve öyle kurtaracağız arkadaşlarımızı.
Tamam, çok mantıklı. Hop, şuradan şöyle sessiz bir şekilde tekrar çıkalım. Arkadaşlar hatta kız bebek Sonic sen dur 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 dur. Aklımda çok iyi bir fikir var. Bekle. Ee, sen bunu al. Sen hapishanedekileri çıkart. Hmm, ben eğer aslı polis oraya yaklaşırsa ıslık çalacağım sana. Hemen kaç, tamam mı?
Tamam ben gidiyorum şimdi.
<gasps> Dur. Ay ben ıslık çalmayı bilmiyormuşum ki. Gel gel gel, sakın girme.
Ya hani ışık çalacaktın?
Bilmiyormuşum ya, pardon. Öksürürsem çık, tamam mı? Ama dur şimdi girme. <gasps> Ne yaptın?
Eyvah yanlışlıkla bastım. Hey, kim var orada?
Eyvah, çabuk in in in. Çabuk saklanmamız lazım. Geç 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 geç. Allah seni kahretmesin. Ne yapıyorsun?
Ana yanlışlıkla bırak koydum Berca abla. Berca abla çabuk saklan.
Yahu kız büyüksün, senin yapacağın işi ben. Geç geç. Oh, gelmedi değil mi? Görmedi bizi.
Yok görmedi galiba. Bebek Sonic nerede?
Ha? Ne? Arkamızdaydı.
Bebek Sonic. Aşkım canım benim.
Tamam git git git, bebek Sonic'e söyle gelsin. Of arkadaşlar ya. Biz nasıl böyle kurtaracağız arkadaşlarımızı anlamadım. Kötü bir takım olduk galiba. Hadi gelin kız bebek Sonic, hızlı olmamız gerek.
Berca abla ben bir fikir buldum.
Yok yok bulma. Hadi gel. Şimdi görevimizi yapmaya devam edeceğiz. Çabuk çıkalım buradan. Hop bidik. Heh, gel bakalım.
Ama aklımda çok iyi bir fikir var. Niye beni dinlemiyorsun ki?
Tamam tamam üzülme. Ne var aklında söyle bakayım.
Berca abla ben diyorum ki benim böyle kostümüm var birkaç tane. Ben şimdi bu kostümleri giyip kurabiyem de var. Bak böyle bir kostüm.
Oo, çok komik ve tatlı. <laughs> Sen büyüyünce tavuk mu olacaksın?
He büyüyünce tavuk olacağım.
<laughs> Ne yapacağım bu kostüm ne işimize yarayabilir burada?
Bekle planı duymadın daha.
Bakalım neymiş planın. O ne? Kurabiye. Kurabiyeyle ne yapacaksın?
Kurabiye satan bir tavuğum ben şu anda.
<laughs> Bu ne ya? Çok saçma bir fikir kız bebek.
Ama aşı polis kurabiyeleri seviyor. Ben şimdi gidip ona bu işte yeni olduğumu söyleyeceğim. Ben e, kostüm giydiğimi anlamaz o zaten. Boş ver sen onu. Gideceğim diyeceğim ki ben yeni aşçıyım. Size ellerimle kurabiye yaptım diyeceğim. Sonra da bu kurabiyeyi ona yedireceğim. Bir bakalım bu kurabiye ona ne yapacak?
Bu kurabiye onu ne yapacak? Ne yapacak? Ne yapacak? Ne yapabilir? Doyuracak.
Hayır, bilemedin. Uyutacak.
Uyutacak mı? Nasıl yani? Bildiğin uyku mu?
He, bu kurabiyenin içinde uyku ilacı var.
Aa! <laughs> kırk yıl düşünsem aklımın ucundan bile geçmez. O zaman hadi kız bebek ne bekliyoruz? Geç bakalım. Git bakalım. Arkandayım ben, seni izliyorum.
Dur, buradan girmek olmaz. Şuradan bir girip arka taraftan çıkacağım. Bekle beni.
Tamam bekliyorum. <laughs> Daha çıkamıyor, bakın bakın. <laughs> Hadi hop hop hop, destekleyeyim seni, şöyle altına destek koyayım. Heh, sonunda dombili ya. Dikkat et bak, seni izliyorum ben buradan. Şimdi arkadaşlarım biz de şuradan şöyle gizlice bir izleyelim. Heh, zaten Aslı polis de orada oturuyor gördüğünüz gibi. Kız bebek Sonic de birazdan gelir içeriye girer. Tam göremiyorum ya. Keşke şu tarafı da cam yapsalardı. Aa, ay buraya değil oraya.
Heh, geldim. Tamam Berca abla. Tak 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 tak. Bakar mısın hanımefendi hanım? Şey, Memo hanım.
<laughs> Bakalım, ha, bakıyor.
Ay kim o ya? Kim geldi? Merhabalar, ben aşçı, yeni başladım da işe. Kapıyı açar mısınız hanımefendi? Ay bu tarafa gel tatlım, bu tarafa dur bekle. Bir saniye dur, açmaya çalışacağım ya. Öf, bunları nasıl yapmışlar böyle ya? Ee, buradan da çıkış yok. Heh, merhaba polis memur hanım. Ay sen de nesin böyle be çirkin şey seni. Çirkin mi? Şey, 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 hanımefendi ben yeni aşçıyım, özür dilerim memur hanım. Ben size ellerimle kurabiye yaptım. Yer misiniz? Size özel olarak yaptım. Ay çok sağ ol tatlım ya. Sen şirin bir şeymişsin, çok sağ ol. Yaşasın. Ay sanki sesin tanıdık geliyor gibi bir yerden ama. Neyse hadi bakalım, dikkat et tatlım. Bye bye you.
Hah, oh be, iyi tanımadı bari. Vallahi sesini tanıyacak diye çok korktum. Bakalım gidiyor. Kapıyı da kapadı. Ay ne oldu? Ay Allah cezanı kız bebek Sonic, korktum.
Nasıldım Berca abla?
Çok iyiydin, çok iyiydin. Bakalım yiyor mu kurabiyeyi? Bence yedi. Bir ha yiyor yiyor yiyor. Gördüm vallahi, yedi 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 yedi.
Yedi yedi yedi. Vallahi yedi kurabiye yedik. Birazdan bayılır.
Tamam dur izleyelim bakalım. Yahu aşağı düşürdün beni. Dur dur dur. Bekle, Aslı polisi izlemem lazım. Bakayım bayıldı mı? Aa, hala ayakta. Birazdan bayılır herhalde değil mi?
He, çok sürmez. Birazdan bayılmış onu.
Tamam bekliyorum, bakalım izleyelim. Aa, aa, bayıldı. Vallahi bayıldı, gördüm yerde. Git bir kontrol et bakayım. Ben de o sırada arkadaşlarımızı kurtarayım. <gasps> Mining drill, mining drill. Çabuk mining drill'e vermen lazım. Neredesin?
Buradayım.
Ya oraya mı? Buraya gireceğiz.
Ana pardon, yanlış oldu.
İnşallah bu sese uyanmaz. Çabuk olmalıyız. Arkadaşlarımızı kurtarıp çıkmalıyız. Çabuk Emiros'un kapısını aç.
He, işte gelin bakalım. Ay sağ ol tatlım, çok teşekkürler. Berca abla beni de çıkarın lütfen.
Gel gel kız beksin, gel gel gel. Tom'u da çıkart. Sakın Şirin Emiros'u sakın çıkartma.
Tamam Berca abla, kınıyorum. Hii, gel bakalım Tom kanki.
Hmm, burada da Baldi bebek var. Baldi bebeği kurtarsak mı ya? Dur! Ne yapıyorsun sen? Şirin Emiros'u niye kurtarıyorsun?
Ee, kurt edemedin mi?
Hayır, saldırır bize manyak, gel buraya. Sakın kurtarma onu. Baldi bebeği kurtaralım. Yazık bebek çünkü o da.
Teşekkür ederim. Ee, al
Eyvah. <laughs> Galiba Baldi bebeği kurtarmamalıydık. Aha kız bebek Sonic ya. Burada da Huggy Wuggy bebek var. O zaman Huggy Wuggy bebek de içeride kalsın. Biri daha vardı. Kim vardı?
Sonic, Sonic amca, Sonic amca.
Nerede? Koş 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 koş. Sonic'i de... <gasps> Angela, Angela'yı da kurtar kurtar kurtar.
Çekil bakalım. Ha. Ay Berca abla çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne demek Angela'cığım, rica ederiz. Bakalım başka birileri var mı burada? Koş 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 koş. Ne oldu? Kim var orada?
Sonic, Sonic amcam da burada.
Oh be, Sonic'i de bulduk. Ee, ee?
Heh, tamam oldu Berca abla. Gel bakalım Sonic amca.
Oh gençler, çok teşekkür ederim.
Hadi gel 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 kız bebek, çabuk olmalıyız. Çabuk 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 çabuk. Bir an önce çıkalım buradan. Koş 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 koş. Burayı da kır. Artık bu hapishaneden kurtulma vakti. Diyecektim, burayı kırmış. Tamam, bir şey olmaz. Artık bu hapishaneden kurtulma vakti. Çabuk kaçıyoruz. Oh be, sonunda.
Hey, ne oluyor burada? Herkes kaçmış.
Eyvah, çabuk olun, aslı polis geliyor. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar bu videonun burada üzülerek tam sonuna gelmek zorundayım. Biz şimdi kaçıyoruz bakalım. Arkadaşlarımızı da kurtardık. Maalesef Huggy Wuggy bebeği kurtaramadık. Aslı polis gelmeden bir an önce burayı terk etmemiz gerekiyor. Kaçmamız gerekiyor. Sizleri çok seviyorum. Hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü facecam video gelecek. Çok az kaldı. Yani yüzümün gözüktüğü video gelecek. Hoşçakalın. Çok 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 öptüm sizleri. Görüşürüz. Bay bay.